Geleceğimizin teminatı olan çocuklarımıza yaptığımız yatırımdan aslında geçiyor ki biz Uğur Böcekleri kreşimizin çalışmalarını, oradaki uygulanan eğitim yönteminin ne kadar başarılı olduğunu, oradaki öğretmenlerimize, idarecilerimize ve bu işle iştigal eden herkese çok teşekkür ediyoruz. Biz ikinci şubesini Manastır'a açtık ve buradaki sistem biraz daha farklı aşağıdaki kreşimizden. Montessori burada tamamen plastik olmayan, doğal malzemelerden oluşan bir kreş sistemi olacak. Evet, bugün ikincisini açtık. İnşallah üçüncüsünü de Umurbey'de açacağız. Yine aynı konseptle, yine aynı isimle devam edecek. Uğurlu geleceklerimiz Uğur Böcekleri kreşlerimizde devam edecek.
Evet, gerçekten ben burada bu kreşte emeği geçen, özellikle de çocuklarımızın eğitimine katkı koyacak olan bütün arkadaşlarımızı, öğretmenlerimizi ve belediye başkanımızı, mesai arkadaşlarımızı yürekten kutluyorum.